Merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey söyleyeceğim size. İzlediğim korku filmleri. Biri Annabelle yazarsanız zaten Annabelle falan çıkıyor. Böyle bebekli olan tıklayın. Diğerlerine tıklamayın. Annabelle arkadaşlar. Annabelle'nin trailerini de izleyin. Sonra diğerini de izleyin. Bir bebekli fotoğraf. İşte o olacak. Onu izleyin. Sonra Chucky. Chucky'yi izlemiştim. Diğerinin ismini bilmiyorum ama Lanetli Ev. Üçüncüsü Korkunun Sihri. Dördüncüsü Korku, Korku, Korku. Annabelle'yi zaten izlerseniz çatlayıp korkudan öleceksiniz. Ben de bakmayacağım zaten, birazdan Annabelle'nin fotoğraflarını falan göstereceğim. Ay ben bakmayacağım. Evet, sadece siz göreceksiniz. Ama sakın korkmayın çünkü çok korkacak bir şey yok. Annabelle'de böyle bir şey var. Lütfen arkadaşlar abone olun. Bakın 17, 18 aboneden 17 abone düşmüş. Lütfen abone olun. Hem bir de abone oluyorsunuz, sonra da gidiyorsunuz. Abone olmuyorsunuz ama yine de bunu söyleyeyim. Çeki de korkunç ama yine de ben size şimdi Annabelle'nin resimlerini göstereceğim. Böyle fotoğraflara gireceksiniz. Annabelle'nin videosu bile var. Ben yüklemedim. Yüklesem zaten şimdi biter ben korkudan. Kaçarım ben, kaçarım ben. Evet arkadaşlar, zaten geceleri izlerseniz bir tuhaf oluyorsunuz. Ben geceleri izlemiştim. Sabah izlerseniz bir şey olmaz zaten YouTube.com.tr bilirsiniz Annabelle'yi. Evet, fotoğraflarını göstereyim. Durun. Telefonumu getirmezsem gösteremem. Anne telefonum nerede?
Ellerini sabunla Tuğba. Sabunladın mı? Bakayım.
Dur bir dakika. Çantan nerede?
Çantam burada. Ellerini sabunla diyor çocuklar.
Çantam nerede?
Dışarı mı koydun? Hadi kendi çantana. Ora mı onun yeri? Ha? Ben dışarıya atayım mı? Ellerini sabunla.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi çantanı buldum. Ben sonra fotoğraflarını göstereyim ama korkarsanız ben bakmayacağım zaten. Evet. Annabelle. Bir dakika, internete girmedim. Nerede ya? Filmlere. Bir dakika. Annabelle böyle yazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Ben şunu netleyeyim. Bir dakika. Ay. Göremiyorum ya, o yüzden kötü. Ara. Geliyor. İnternet mi? Vardı. İnternetimiz var arkadaşlar. Bir dakika, internet açayım. Tamam, geldi. Of, girmiyor ya. Oy. Bir dakika, ben yazayım. Çünkü size bakınca kötü oluyor. <clears throat>
Şu ceketi sırtına giy çocuğum.
Dur.
Giy şunu bakayım. Giy.
Bir dakika arkadaşlar. Annem ceketimi giydiriyor şu an. Anne ben biliyorum. Çıkar mısın? Evet arkadaşlar. Bu korku filmi işte. Onu anlatayım dedim. İzledim onu. Ama kuzenimgilde izlemiştik. Yani çok kırılmanız yani. Kuzenimgilde izlediğim için bir sakıncası yok. Bir dakika arkadaşlar. Pony.
Arkadaşlar annem gelince korkarım. Ben bakmayacağım arkadaşlar yani. Dakika. Görsellerine siz bakın artık. Böyle bir şey işte.